Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Kitty paket açıyoruz. Ama burada bir tane kocaman bir Hello Kitty var. Nasıl olmuş? Çok tatlı. Kurdelesi ve Hello Kitty yazıyor. Arka tarafına geçelim. Burada bir My Melody ve Kuromi var. Arkadaşlar aslında bu My Melody, Kuromi, Hello Kitty üçünü buraya çizecektim. Ama unuttum ve bir tane Hello Kitty çizdim. O yüzden bunları da buraya yapmak zorunda kaldım. Küçük yaptım çünkü buralara daha yazılar yazacaktım. Burada e, oku diye bir yazımız var. Burada da soru işareti ve oku çok önemli yazıyor. Ve ünlem var. Hemen bakalım. Açıyoruz. My Melody ve Kuromi çıkabilir. Yani içinde sadece Hello Kitty yok. Hepsi var diyor. Üçü de diyor. Burada bunların da olduğunu söylemek için yaptım işte. Burada da e, ünlem var. Renk ne acaba? Seç bakalım. Sarı, mor, kırmızı. Hangisi arkadaşlar? Burada da ünlemlerimiz var. Neyse işte sarı, mor, kırmızı. Hangi rengi sizce? Size bir beş beş saniye veriyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. İnşallah doğru bilmişsinizdir. Hadi geçelim. Şimdi şöyle bir kutumuz var. Burada squishy gibi pufidik. Burasını keseceğiz. Bundan büyüklerinizden yardım alarak ben şöyle çocuk makasım var. Çocuk makasıyla keseceğim. Ee, hemen kesip geliyorum arkadaşlar. Hatta sihir yapalım. Bir, iki, üç. Oo, bakalım kesilmiş mi? Bir, iki, üç. Aa, işte ucu koptu. Haydi bakalım. İçinde poşetlerimiz var yumuşak olsun diye. Hemen içindeki sürprizlerimizi çıkartalım. Ben çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar ben sürpriz paketlerimden birkaç tanesini çıkarttım. Şimdi şu şekilde size göstermeden koyuyorum. Şimdi burada üç tane çıktı içinden. Sadece üç tane var arkadaşlar. Daha fazla yapamadım. Burada bir soru işareti var. Bunun içinde ne var acaba? Renk ne? Evet, içinde renk varmış. Rengi bir daha tahmin etmeniz için süre veriyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Rengimiz ne olabilir acaba? Şöyle hani bakıyoruz ve rengimiz, rengimiz mor.
Arkadaşlar bunu gösterdim ve hepiniz ipucu olarak kırmızı dediğimi sandınız ama renk mordu, mor diyenler kazandı. Evet. Sıradakine geçelim. Sıradaki paketimize geçelim. Şurada bir tane şöyle bir paketimiz var. Alalım bunu. Bu paket değil. Burada Hello Kitty, My Melody ve Kuromi var. Burada da bir pizza var. Burada İngilizce olarak yummy, nefis diyor ve dil yapan bir dil var. Bu bir squishy. Çok güzel, yumuşacık, tatlı bir squishy'miz var. Sonra arkadaşlar son paketimize geçiyoruz. Burada böyle bir paket var. İçini açalım hemen. Bunu da keselim. Bunu da kesip geliyoruz. Bir, iki, üç. Bakalım. Ha, işte kopmuş. Biz kenara biriktiriyoruz. Böyle. Kısa böyle. Hemen içinden olanları çıkartıyoruz. İçinden bir tane Kuromi. Çıkartması çok zor. Bir tanecik elma. Çok şaşkın bir bakış ama çok mutlu. Çıkartması çok zor arkadaşlar. Ben çıkartıp geleyim en iyisi. Bir, iki, üç. İçinden bir tane My Melody, bir tane de Hello Kitty çıktı bu şekilde. Bunlar sticker. Biz şu elma çok şaşkın, çok güzel. Onu yapalım en iyisi. Ya da Kuromi yapalım. Evet, yapalım. Açıyorum ben. Çöpünü şuraya koyalım. Yaptık. Şimdi şöyle yapıştıralım. Tam ortasına. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Paketimizin içinden çıkan eşyalarımızı ve paketimizi beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.